Oturma ruhsatı. dokuz on iki bin on sekiz tarihli oturma ruhsatı. Geç abicim. Otoparkımızın halini görüyorsunuz. Yani oturma ruhsatı verilirken çekilmiş fotoğraflar. Şimdi dört yüz on sekiz metrekare yer kapatılıyor. Satışta kaç para kâr ediliyor? Bir. İkinci sorum. İkinci sorum. yedi tane otopark ücreti ödememek için niye böyle bir şey yapılıyor? Arkadaşlarımız bir açıklasınlar bunları şimdi bize. Buyurun. Bitti.
Şimdi güleyim mi, ağlayayım mı?
Sen daha çok güleceksin.
Vallahi bilmiyorum. Bu arada sevgili meclis üyeleri, şu fotoğraflara pazar günü sadece on beş yirmi dakika gezerek, on beş yirmi dakika gezerek, şurada başkanın anlattığı ne?
Ve
Kendi tapulu alanım, kendi arsam, kendi arsamın önünü kapatmışım. İş yerimin bahçesini yani.
Cem Bey, şeye mikrofon.
Kaldırma, kaldırma çıkmamışım. Yan arsaya, yan bilmem neye bir tecavüz bilmem ne yok. Sizin üç aydır yedi yüz tane personelle, bitireyim, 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 bitireyim.
ya titreme, titre, titremene gerek yok ya. Titremene gerek yok ya.
Daha bitmedi çünkü yeni başlıyorum.
Tabii yeni başlayalım.
Sizin üç aydır yedi yüz tane personelle, belediyenin bütün imkanlarıyla yakaladığınız, bulduğunuz, dosya diye açıkladığınız bu mu?
Daha var. Daha, daha var, daha var. Daha var, daha var.
Yazıklar olsun.
Sana yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Sen burada kamu hakkını yemekle sana yazıklar olsun yani, tamam mı?
Yazıklar olsun. Ben kimsenin hakkını yemiyorum.
Niye yedi tane otopark parasını nereye yatırdın?
Ben otoparkımı yüzde sekseni, yüzde sekseni kasabanın, bir saniye, bir saniye.
Kime yatırdın? Kime, kaç para rant elde ettin? O dükkanları, o dükkanların önünü kapatarak satmakla kaç para rant elde ettin?
Bak sesinizi yükseltmeyin.
Ben, sen yükseltiyorsun, yazıklar olsun diye konuşamazsın.
Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum.
Tamam mı?
Hasan Bey, kooperatif başkanımız. Bir sene önce sizinle niye mahkemelik oldu veya niye çevre, niye çevre, mahkemelik olmadı, özür dilerim.
Ne, hangi mahkeme, ne zaman mahkemelik oldu?
Niye çevre şehirciliğe bir yerlere şikayet edildi?
O, olabilir.
Ne dediniz o zaman?
Ne dedim?
Ne dediniz?
Söyle. Benim dönemim, benim dönemimde bakın arkadaşlar.
Söyleyin, bana söylemiştiniz.
Bir dakika, sen şimdi
Bir, ikincisi iki bin on sekiz.
sen buna nasıl, herkes tenezzül etti de bu haksızlığa sen nasıl tenezzül ettin ya?
Sen iki...
Burada ahlaktan bahsediyoruz değil mi?
Ya haksız, evet ahlaklıyım.
E, na, nasıl?
Evet ahlaklıyım.
Niye, niye yaptın? Niye ödemedin parasını?
Hiçbir, her şeyin parası ödendi.
Niye parasını ödemedin? Ya neyin, hadi çıkar bana otoparkın parasını.
İ, iftira et, iftira atmayın.
Hadi çıkar otoparkın parasını.
İftira atmayın.
Çıkar otoparkın parasını. Ödediğin otoparkın.
Çıkarırım. Hiç merak etme sen.
Yedi tane.
Her şeyin parası çıkarılır. Her şeyin evrağı çıkarılır. Şimdi gelelim konumuza.
Yakaladığınız ettiğiniz bu yani. üç ay, üç ay uğraştınız ettiniz.
Daha var var. Var da. Var da.
Tamam gelsin onları da konuşalım.
Yok ettiğiniz evrakları da buluyorum yavaş yavaş tek tek.
Şimdi profesörüm diyorsun ya.
Yok ettiğin evrakları da buluyorum. Ettirdiğiniz veya evra, evra, bak ben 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 ispatlayacağım onları da, sen rahat ol.
Bak yine iftira atıyorsun. İspatlamazsanız aynen devam. Bu işin hukuki boyutu da var da neyse. Neyse. Şimdi üç ay uğraşıp ettiğiniz, bulduğunuz iki bin on sekiz, dört sene beş sene önce bir, dört sene beş sene önce yapmışım, satmışım, bitmiş.
Uçak değil. Ben uğraşmıyordum seninle.
Şu an hiçbiri bana ait değil.
Var var, bir tanesi sana ait.
Bir hiçbiri bana ait değil.
Ha, başka birini de.
Hiçbiri bana ait değil.
Yakınına vermişsindir, bilemezsin yani.
Hatta, hatta orada meclis üyelerimizden birinin iş yeri var. Sizin meclis üyelerinizden birinin iş yeri var.
Her ses
Geçiyorum. Geçiyorum. Bu sıkıntılıysa bunun elli metre altında üç beş sene önce sizin dükkanınız var mıydı Sayın Başkan?
var, vardı.
Sattınız mı?
Sat.
Bu şekilde miydi?
Değildi.
Nasıldı?
Git Kemal'in önü gibiydi.
Kemal'in önü gibiydi.
Fotoğrafları, fotoğrafları yarın ben fotoğrafları getiririm sana.
Ha, siz sattıktan sonra öyle oldu.
O tarihteki fotoğrafları getiririm.
Öyle, bende var, bende var. Bak arkadaşlara dağıttım.
Tamam, tamam o, fot o fotoğrafları getiririm sana.
Hepsi var. Sizin sattığınız yer de öyleydi.
O fotoğrafları getiririm sana.
Sizin sattığınız yer de öyleydi. Geçtim.
Bakın o fotoğrafları getiririm sana.
Profesörüm diyorsunuz ya, profesör falan değil, araştırma görevlisi bile olmaz.
Profesörüm ben, sen rahat ol.
<laughs> Neden olmaz biliyor musunuz? iki bin sekizde iki, bizden hiç olmaz.
Bizden hırsız olmaz. Bizden, bizden, bizden haksızlık yapan olmaz yani, tamam mı?
Bizden hiç olmaz. Şimdi göreceğiz biraz sonra kimin ne olduğunu.
Gör, göreceğiz, göreceğiz.
Biz iki bin sekiz yılında hatalı sollama yapmıştım İzmir'e giderken, onu bulamamışsınız.
E, bulacağız, bulacağız. Sen rahat ol, onlar, onları da buluruz yani.
Söyleseydiniz ben söylerdim. Kapalı mekanlarda sigara içilmez biliyorsunuz değil mi?
O, onları da buluruz. Sen rahat ol.
Biliyorsunuz değil mi? Ama yapılıyor.
Sen saadete gel, boş ver onları onları. Bak sen bunları bir açıkla bak.
Neyse ben bunlar La Fontaine...
Ben sana diyorum ki kaç para rant elde ettin, kaç para kaç para ödemedin diyorum.
Bak ben de diyorum ki ben La Fontaine'den masallar, La Fontaine'den masallar, La Fontaine'den masallar diyorum.
O otopark otoparka kaç para ödemedin onu söyle. Söyle abicim.
La Fontaine'den masallar anlatıyorsun.
Söyle hadi. Söyle bana. Söyle bana.
Geçtim. Şimdi geliyoruz konuya.
Otoparka kaç para ödemediğini söyle bana.
Şimdi geliyoruz konuya. Şimdi geliyoruz konuya.
Heh.
Sakinleşelim. Çok heyecanlanıyorum başkan ya.
Yok.
Çok titriyorum.
Sen elin titriyor zaten.
Evet. Çünkü böyle bir haksızlığa muhatap olduğum için ayağa ediyorum.
Titremeyeceksin yani. Yok. Demek ki demek ki doğruları söylüyoruz da ondan.
Şimdi burada belediye kanunu var.
Hı hı.
Belediye